Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda savaşçılarımla birlikte toplam on yedi kişiyiz. Hapishaneden yerlileri kurtaracağız ama öncesinde birazcık gözleme ihtiyacımız var. O yüzden ben bir gözlem yapmaya gideceğim. Askerleri buraya bıraktım. Dürbünümüzle. Şöyle yüksek bir yerden bakabilirsem daha iyi olacak ama şuranın arkasındalar sanırım. Evet, gördük. Şuradan dostlar silahımızı da alalım hemen. Silahla da bakabiliyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir gözlemleyelim. Çok basit bir şekilde burayı alırız gibi geliyor bana. Yine yeteneklerimizden şuradan dürbün yeteneğini ben açmıştım. Onunla da şöyle bir bakalım. Bir kişi görebildim şu an. Yol üstünde de sanırım birkaç tane nöbetçi var. Evet, üç dört tane şurada gördüyseniz. Bak bir. Şurada da bir tane var şu yolun üstünde. iki. Gel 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 gel. Allah Allah nidalarıyla saldıracağız şimdi. Şimdi dostlar. Bir atlı grubu şuraya gönderiyorum direkt. Şu ikisini de şuraya gönderdim. Şunları şuraya gönderdim. Şunları da şuraya şöyle gönderdim. Şunlar da bana ayak uydursun. Allah Allah Allah, haydi bakalım. Oo, acayip vurdu. Oy, acayip kötü yedim. Aferin sana. Başka nerede? iki üç kişi daha var burada. Allah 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 Allah. Nasıl saldırıyorlar bak bak.
Aferin size. Makine makine. Ekip gördüğünüz bu şekilde. Tabii ben birazcık saçma savaştım. Orası ayrı. Şimdi yerlerimizi kurtaracağız. Düşman tehdidi büyüyormuş. Büyüsün lan. Bir gün içinde öldürdün diyor. Diğerini gece öldürdük. Onu aldı sanki. Tamam lan tamam, ne yaptınız? Şuralara dağıl. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Artık serbestsin dostum. Hadi gidelim. Hepsini serbest bıraktık. Evet, şunları da hazır yakalamışken gel. Niye beni bu kadar yordun? Hayır yani beni niye bu kadar yordun? Bir şeyin de yokmuş yani. Kaçtığına değmedi aslanım.